Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle Portal iki yani Portal iki oynuyoruz. Evet, arkada da GLaDOS var. Ya başka bizim patates. <laughs> Ee, ben az önce denedim. Kaydedememişim, bu ikinci deneyişim. Başlat. İnşallah çekiyordur. elli gündür uyuyorsunuz falan diyor burada. Bayağı uyudunuz. Ondan sonra e, öldü. Spor yapmak için biraz hareket edin diyor. Yukarı bakın, aşağı bakın. Tavana bakıyor. Tamam. Şimdi daha aşağı bakacağız.
Look down the floor. Good. Fantastic.
Tamam, şimdi buna bakacağız. Evet, çok güzel aslında bu. Ne bu da mı? Zille kesilen müzik. Neden kesiyorsunuz kardeşim? Çok güzeldi ama. Her bu kadar yılda bir spor mu yapıyoruz biz? Ay, ay, ay. Hadi ya, kapı açık ama. Evet, burada da reklamını verelim. Evet, reklamı. What the E bu böyle değildi ki sabahtı. What the fuck? The fuck? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir fotoğrafını alayım. Aldım herhalde. Dur bir daha almaya çalışayım.
Altına gireyim biraz. Arkadaşlar tam çektiğimden emin değilim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe. Arkadaşlar şu çıksın. Bir daha çık. Göstereceğim onun nasıl olduğunu. Çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Ciddiyim, çok heyecanlıyım. Allah. Sıçsaydınız. Ya bu kadar uzağa attınız. Sıçsaydınız. La işte şuradaki kutuda herhalde, çünkü oradan çıktı, orada olmalı. Mantıkken. Yeterli boşluk var mı? Geçeriz çocuk. Ya kırdı hayvan ya, kırdı. Lan burayı kırma bari. Çok iyi görüyorum diyor, her yeri kırıyor hayvan. Cidden şu an impossible. Impossible. Ne ölü değilleri? Kim ölü değil? Arkadaşlar burası uzun sürüyor, kırmaya çalışıyor. Arkadaşlar siz izlerken ben bir konuşmayayım, kapımı kapatacağım, durun. Bö. Duymamış olabilirseniz sesimi. Çok açık. Biraz kes. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Seçenekler, ses.
Şuraya getir. Evet, buraya getir. Tamamdır. Tamam. Geri oynadır. Neredeyse geldik. Unutma, delik açan bir silah arıyoruz. Ve poh bulduk. Poh. Hadi kırıl. Ya biz nasıl canımız açmıyor lan? Saat. Neler yapacakmışız? Ee, bu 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 bu. Şu en alt ortadakine bakarsanız, he, şu an mouse'la göstermeye çalışıyorum ama şuradakine bakarsanız bir tane çok saçma bir şey görüyoruz. Hiç anlamadım. Gel lan. Sana gideceğiz. Az önce seksi görünüşümü göstermeyi unuttum. Evet, bakmayın. İşte ben. Şunu bırakmayın. İşte ben bu. Ayaklarımda topuklarım. Kız topukları. Keşke erkek olaydım. Neden kızım? Herhalde bu tek kişilik kızlar içindir. Şunu koyalım. Ha, evet, çok zayıf. Mantıken çok zayıf. Şurada. What the f- Nereye gitti la? Şu an size sıkıcı olabilir. Ben birazcık hikayeyi anlatayım. O GLaDOS kardeş var ya. O girişte gördüğünüz. İşte o biz bir patates yapıyoruz. Patates buluyoruz. Onu elektrikle birleştiriyoruz. Bir canavar yaratıyoruz. O da bizi e, fare gibi testlere sokuyor. Burayı bildiğim için hiç oynamayacağım. Zaten az önce kaydetmemiş gibi bir şey var, yok. Yok artık.
Evet arkadaşlar, bu biraz sıkıcı olabilir ama gelecek bölümlerde daha eğlenceli olur dostum. Arkadaşlar o sırada gülmüyorsa ben bir şey anlatayım. <laughs> Komiklik olsun. Ben babaanneme <laughs> şu her neyse. Ben babaanneme şöyle dedim, uykusu hemen gitti vallahi. Dur bekle. <laughs> Al. Evet arkadaşlar, anlatayım ben. Babaanneme dedim şu tatlılığa bakın, şu yanaklara bakın, şu gözlere bakın, şu kezbanlığa bakın. Aslında hiç kezban görünmüyor. Komikse yorumlara yazabilirsiniz. Komik diye. Komik. Dur şurada ne var? Ayın doğuşu falan, şu, şu zamanda şöyle olur, şu ayda şöyle olur. Bu do, e, yeni ay, bu biraz daha, bu herhalde yarım ay, bu daha fazla. Bu ay, direkt bildiğimiz ay, dolunay, hatta bu dolunay. Bu herhalde yok. Dur bir düşüneyim arkadaşlar. Herhalde bu ay gerçek ay diye düşünüyorum ben. Diye düşünüyorum. Hiç gerçeği düşünmeyin siz. Ay dedi, ay dedi. Al sen. Bu portal silahı aslında Half-Life'dan alınmış olabilir. Hani bir şey daha söyleyeyim. Kendimi buldum. O GLaDOS'u bulunca nedense o, o silah elleyince nedense silahın turuncu yeri de açılıyor. Şu an sadece sola tıklayınca hiçbir şey olmuyor. Yok. Sola tıklayınca bu oluyor. Sağ tıklayınca hiçbir şey olmuyor. Sağ tık no. Ben no ben no ben no dakika no dakika. Şimdi ben ilk insanları canlandıracağım. Sonra bunu canlandıracağım. Tamam mı?
Evet kardeşlerim, şimdi size öyle tapın bana, tapın bana, tapın bana, tapın bana. Tabi tapmayın. Öyle büyük bir şey gelirse yalancıktan tapın. Evet, aperture, laboratories, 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 laboratories. Arkadaşlar bir de nereden böyle oyunları indiriyor diye sorarsanız e, Steam'den indirebilirsiniz. Direkt Steam yazın çıkıyor. Dört. Dört, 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 dört. Wow, wow, wow. Ya çok güzeldi ama şarkı. Arkadaşlar çok güzel diyenleri yorumda bekliyorum. No man, no, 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 no. Oha, yaptığımı gördünüz mü arkadaşlar? No, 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 Evet. Aşağıma ateş edeyim. Çat. Evet arkadaşlar, bir de sürpriz yumurtalar var oyunda her zamanki gibi böyle. Hiç gitmeyeceğiniz yerleri düşünmeyen yerleri yapılıyor bunlar. Anladıysanız o şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Ve devamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Hatta alta ne isterseniz belki yapabilirim. Ya para işi yani. Veya değil. Pek emin değilim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle söyleyeceğim. beşinci bölüme kadar sadece oynayacağım. Kaç saattir söylemedim. Bu da sanırım beşinci bölüm. Bakalım, evet. Bundan sonraki bölümde keseceğim. Başımı diktiler ya. Heh. Bunun ikisi açık değil. Bunun solu açık, bunun sağı açık, bunun hepsi açık. <gasps> No man, no man, no no. Bu az çalışıyor, bu biraz çok az çalışıyor. Bu biraz daha fazla çalışıyor, bu full çalışıyor. <coughs> Bakarsak.
Çok saçma durdu. Ha, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Beyaz ateş edebiliyoruz ya, bunları ateş edemiyoruz. Bu sadece diyeceğim şey değildi. Kamerayı alabiliyoruz normalde ama siyah yerde olduğu için alamıyoruz. beşinci bölüme kadar demiştim. Evet, yürüyüş yapıyorlar. Burada da takip ederek. Evet arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, alt kısmı devam edeyim etmeyeyim diye yorum atarsanız. Uykum geldi. Aşağıya yorum atarsanız daha hızlı devam etmeye çalışırım. Bay bay. Hayırlı işler çocuklar.